Bulgaristan hükümeti bir Şubat'tan itibaren P C R testi zorunluluğunu kaldıracağını duyurması Edirneli esnaf arasında sevinçle karşılandı. Hazırlıklarını tamamlayan esnaf Bulgar müşterilerini bekliyor.
E, bu P C R testinin kalktığını öğrendik. Hani bizim için güzel bir şey oldu. Hani güzel bir haber oldu. Zaten yanlış bir uygulamaydı. Türkiye kırmızı alanı almaları hani daha hani aslında yanlıştı bizim için. Ama bu haberi duyunca biraz daha rahatladık. Çünkü hani bu P C R testini hani uygulanmadan önce yatırımlar yapmıştık. Ondan sonra stoklar, stokta mallarımız falan vardı. Yani şu anda bunu duyunca esnaf olarak biraz daha yüzümüz güldü yani. Ya müşterilerimiz evet şu anda Bulgaristan'da, hatta yani hepsi hani daha çok gidip geldiği için hani onlar için de kötü bir haber oldu. Ama şu anda bence onların yüzü de güldü yani. Şu anda gidip gelmeye tekrar devam edecekler yani.
Burada sanırım Bulgaristan müşterilerine çok hizmet veriyor. Müşterilerinizin yüzde kaçı Bulgaristan'dan?
yüzde seksen, yüzde seksen beşi Bulgaristan'dan.
Evet, Bulgaristan'dan geliyorlar.
Evet, hepsi yani daha çok oradan geliyor. Hani oradan yani çok baklava alıyorlar, yufka alıyorlar.
Ne alıyorlar en çok sizden?
Hani burada ya şöyle diyeyim sana abi, çok büyük katkıları var yani.
Evet.
Hani gerçekten görünüyor yani. Hani burada herkes bunu fark edebiliyor yani. Bütün esnaflar görüyor bunu.
Bizim için iyi oldu çünkü e, yılbaşından önce gayet güzel bir hareketlilik vardı ticari anlamda. Ama e, Bulgar tarafından P C R testi falan almaya başladıklarında bizi mahvettiler. İnşallah bir Şubat'tan sonra kalkıyor. Kalktıktan sonra daha iyi bir ticaret dönecek diye düşünüyoruz.
Evet. P C R testi sizin işlerinizi bayağı...
Çok etkiledi. Yani çok etkiledi. E, hatta böyle çok güzel rakamlar yaparken çok komik rakamlara düştük. Maddi anlamda bir kere bizi mahvetti. İnşallah yani şeyiz, mutluyuz.
Evet.
İnşallah güzel olur.
bir Şubat'tan itibaren Bulgaristan P C R testini kaldıracakmış. Bu bizim için, esnaflar için çok çok iyi. Ya çünkü e, bu son iki haftadan beri esnaflar olaraktan gördüğünüz gibi çarşı da çok çok sakin. İnşallah bekliyoruz bakalım bir Şubat'ı. Ay e, bir Şubat'ı aynen.
Evet.
Heyecanlıyız da.
Evet. İşleriniz o yılbaşından önceki günlere dönecek mi?
Ya inşallah onu temenni ediyoruz. Büyük ihtimalle de olacaktır diye düşünüyorum. Ee, dediğimiz gibi hani bu yılbaşından sonra zaten hepimiz esnaflar olaraktan bir ne oldum olduk. Çünkü çarşıda inanılmaz derecede düşüşler oldu. Çok şükür dediğim gibi bir Şubat'ı bekliyoruz. Şöyle söyleyeyim, bizler yerli müşteri kapasitemiz çok geniş ama dediğimiz gibi çarşıda olduğumuz için yelpazemiz çok geniş olduğu için e, buraya Bulgar müşteriler de çok çok geliyor. Dediğim gibi şu anda da zaten maalesef e, yerli müşterilerin hani alım gücü de azaldığı için ister istemez çarşı Bulgar müşterilerle daha çok dönüyor, onu söyleyebilirim.